Kamu personel yönetimi alanında en önemli paydaşlarımız hiç şüphesiz Türkiye'nin tarihi geçmişinde önemli emekleri bulunan kamu görevlileri sendika ve konfederasyonlarıdır. Bildiğiniz gibi kamu çalışanlarımıza sendika kurma hakkı 1995 yılında anayasa değişikliğiyle tanınmış ve kanunun 2001 yılında yürürlüğe girmesiyle memur sendikacılığı yasal bir zemine oturmuştur. Bu tarihten itibaren özellikle hükümetlerimiz döneminde kamu görevlileri sendikacılığında sendikalaşma oranı hep artan bir seyir izlemiştir. Son 23 yılda kamuda sendikalaşma oranı %47'lerden %75'e ulaşmıştır. Sendikalı kamu personel sayımız ise 650 binden 2,3 milyona ulaşmıştır. Elbette bu sayıları çok daha yüksek seviyelere çıkarmayı hedefliyoruz. Ancak maalesef biliyorsunuz ki Türkiye, kamu sendikacılığı başta olmak üzere sivil inisiyatiflerin çalışma hayatında özgürce temsil edilemediği emek, alın teri, hak, adalet gibi insanlık için evrensel, bizim içinse kutsal sayılan değerli kavramların hiçe sayıldığı karanlık dönemlerden geçmiştir. İktidara geldiğimiz günden beri bir taraftan sorun çözerken bir taraftan da milli gelir artışıyla birlikte bütçeden kamu görevlilerimize ayırdığımız payı da yıldan yıla artırdık. Biz iş başına geldiğimizde 392 lira olan en düşük devlet memuru aylığını 2025 yılı itibariyle 43.726 liraya çıkardık.
600 bin kamu işçimizi ilgilendiren toplu sözleşme süreci önceki yıllarda olduğu gibi yolunda devam etmektedir. Biz TÜHİS aracılığıyla ilk teklifimizi geçen hafta işçi sendikalarımıza, Türk İş ve Hak İş'e sunduk. Bu hafta içerisinde de inşallah ikinci teklifimizi TÜHİS aracılığıyla yine işçi sendikalarımıza ileteceğiz. Daha sonraki süreci de yine sizlerle birlikte takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Geldiğimiz nokta bu. Gayet iyi bir şekilde özellikle iş kolları bazında çalışmalarımız, sendikalarımızı davet ettik. Bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. Her şey önceki yıllarda nasıl rayında devam ettiyse, yolunda devam ettiyse bu süreç inşallah bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Başkanımızın taleplerini inşallah önümüzdeki süreç Ağustos ayında zaten biliyorsunuz toplu sözleşme sürecini memurlarımıza, kamu personelimize yapacağız. Orada da masaya yatıracağız. Dedi. Önce kamu işçilerimizle mütabaka sağladıktan sonra da inşallah Ağustos ayında da kamu görevlilerimizle ilgili olarak gerekli süreci başlatıp yine masada sonlandıracağımızı ben arzu etmekteyim.